Başladın mı?
Hı.
Evet, şöyle biraz çek istiyorsan. Gördüğünüz gibi bir daha yapıyoruz. Yani Tuğberk'le şeyi konuştuk. Şunları alayım. Ee, bu bakıma girecek bir daha. Dedik ki görüntüsünü mü değiştirsek? Zaten biraz bizim için şey gibi oldu. Proje motoru gibi olduğu için hazır bakıma girecekken rengini de değiştirelim. Hepsi tek seferde aradan çıksın dedik. Ee, depoyu söktük. Ya bir şey yapmadık aslında. Ben şu parçayı söktüm. Ama kamera önünde gösterebilmek için bu parçayı bıraktım. Şimdi kamera önünde onu sökeceğiz. Egzoz çıkaracağız. Bu sefer motor bloğunu çıkarmıyoruz. Motor bloğu aynı şekilde kalacak. Ee, yeni hava filtresi geldi. Belki üzülebilirsiniz. Bir dakika onu onu şey yapayım.
Getir ötekini.
Yani aranızda üzülenler çıkacaktır. Bakın içine koyduğumuz havayı azaltan parça sırf büyük ve güzel diye koymuştuk bunu. Havayı azaltan parça içine ses yapıyor.
Bir şey tut bakayım yan yana.
Böyleydi.
Yani şöyle bir eski yerine tıkıştırsana.
Böyleydi.
Ha, böyle duruyordu.
Şimdi o ufak minik şeye geçtik. Ee, yeni tasarım biraz daha böyle, hani bu eskisi çok canavara benziyordu. Amaç oydu yani. Yenisinde biraz daha retro. Ee, ama aynı zamanda modern görünecek bir şey yapmak istiyorum. Yani kısacası eski görünecek ama eski olmadığı belli olacak. Amacımız bu. Sele falan tamamen değişecek. Dediğim gibi ama motor ayarlarıyla falan onu bir kere yaptık, uğraştık, işte şeyi falan değişti.
Kar.
Karbüratörü falan halletmiştik. Bir daha onlarla uğraşmayacağız çünkü orası zaten asıl ilk başta dikkat edilerek yaptığımız bir bölümdü. Şimdi hava filtresini değiştirdik. Tabii küçük bir ayar yapacağız tekrar. Hava filtresi biraz daha küçüldüğü için ama onun içinde zaten kendimiz bir havayı azaltan parça koyduğumuz için zaten çok göründüğü gibi kocaman bir şeyden hava gelmiyordu yani. Onu kısmıştık. Bu zaten kendi, kendinden küçük. E, depoyu bugün tamamen bu boya tamamen çıkacak. Yeni boya tamamen gelecek. Şimdi bu bizim deneme parçamız. Genelde plastik parçalar üzerinde boyayı deniyoruz. Ee, içimize sinerse... Üstümü kirlettim. Tuğberk'le beraber içimize sinerse e, tüm motora bunu yapıyoruz. Bu ilk deneme parçamız. Dediğimiz gibi biraz hasarlı, böyle retro, savaştan çıkmış bir zırh gibi görünmesini istiyorduk. Benim isteğim oydu. Yani inşallah siz de aynı fikirde olursunuz. Savaştan çıkmış bir zırha benziyor. Gerçekten bu plastik parça. Gerçekten sanki bir metalmiş ve hasar görmüş gibi görünüyor. Ee, bunu depoya da yapacağız. Ve komple böyle olacak. Şimdi bundan sonra zaten bu bölüm depo boyama ve boyayı kaldırma ve o tür şeyler üzerine olacak. Üzerine koyar bakarız. Şasi siyah kalmaya devam edecek zaten.
Bundan sonraki aşama selenin değişimi olacak. Yani biz burada biliyorsunuz tek kişilik bir sele vardı. Ha bu arada e, burada, burada parçalar vardı ekstra. Bunu taşlama aletiyle kestik. Taşladık, düzleştirdik, paslanmasın diye boyadık. Şuralarını tekrar. E ama çok üstün körü boyadık. Amaç sadece paslanmamasıydı. Buraları tamamen tekrar şey yapacağız. Boya yapacağız. Eski koltuğun izleri var zaten görebiliyorsunuz. Şimdi tekrar çift kişilik olacak. Tek kişiliğe indirmiştim ben motoru. Tekrar çift kişilik olacak. Ama ikinci kişinin oturacağı yerde yine bir kapak oturacak. Çünkü ben sevmiyorum o en son seleyle biten motorda benim hoşuma gitmiyor. O yüzden onu kullanmayacağım. Güvenlik için gereken her şeyimiz var. E, eldivenler, gözlük, önlük, e, maske çok önemli. Bunları da atlamamak lazım. Yani dün bu güvenlik, ya o an çekmiyorduk bu parçayı denerken. E, güvenlik gereçlerimiz olmasa ciddi başımıza problem açılacak bir durum oldu yani. Şurada gördüğünüz boya kaldırıcı zımbırtı, bunu açıyordum dün ilk defa açarken e, içi basınç yapmış ama bende neyse ki maske, eldiven, gözlük her şey vardı. Basınç yaptığı için açınca patladı ve yani yüzüme birkaç damla geldi. Gözlük olduğu için korudu. Ee, ya alnıma hemen gittim tabii ki yıkadım falan, bir şey olmadı. Ciddi bir sonuca yol açmadı ama mesela bayağı tahriş edici bir madde oldu. Değdiği an yakmaya başlıyor vücudunuzu. Gözünüze gelmesi çok ciddi sonuçlar açabilir. Dikkatli olmak lazım. Gözlük falan kullanın yani. Bunları en önemli şey bu. Ee, zevkiniz için ömür boyu e, pişman olacağınız bir şey yapmamanız için çok önemli yani güvenlik. Evet. Eldiven üzerine eldiven. Çünkü bu arada bizim e, önden çekenle nasıl yanlanır videosundaki Sparco eldivenler. Bakın Sparco.
Dur, odaklayamadım. Heh.
Niye eldiven üzerine eldiven Tuğberk? Sen açıkla.
Evet, çünkü bunun arka tarafı yine fileli ve bir şey geçirmesin diye, kimyasal gelmesin diye bir de koruma üstü koruma yapıyoruz. Bir de eldivenler güzel, ziyan, <laughs> ziyan olsun istemiyorum ben.
Yani aynen şimdi üzerine boya gelince rezil oluyorlar.
Abi bir garip, tövbe yarabbim, Çernobil gibi.
Çok şey gördü abi gözüküyor. Pasta hiç geliyor. Döküyorum.
Dök babuş dök. Bol dök bol.
Dökemiyorum oğlum ben.
Dök, bol dök bol.
Ee. Oo. Koltuk alıştırma oğlum, o ne öyle?
Şöyle bir dağıtak ki. Oh.
Yine kırmızılaştığını da söyle bari. Tepkime değil yani.
Tepkime ya kalıyor.
Oh. Çok çirkin bir şey. Ay. Şöyle göstereyim nasıl iğrenç bir şey olduğunu.
Arkadaşlar çok iğrenç bir şey yani. İğrenç bir kimyasal. Kim bulduysa. Ay şöyle.
Bir saniye, bir saniye.
Bildiğin geliyor arkadaşlar.
Be. Yalnız kalkmayan şey astar gibi duruyor. Sentetik tiner değil mi o?
Sentetik tiner.
Anlatacağım mı?
Neyi anlatayım?
Ne yapıyorsun şu an? Niye yapıyorsun?
Şu an açtın mı?
He.
Şu an zımpara atıyoruz arkadaşlar. Ee, boyanın yüzeye daha iyi tutunmasını sağlıyor. Aynı zamanda var olan pürüzleri de bayağı düzeltiyor. Burada bir göçük varmış bakın. Sabunlu su biraz daha yumuşatıyor şeyi eskiye. Kayıyorum, ayaklar kayıyor. İkinci kat zımpara atacağız ya. Şey, e, astar atacağız.
Aynen. Şu an gerçekten tam bir ağlayan uzaylı oldum.
İki damla gözyaşı aktı.
Tuğberk beni yalnız bıraktı. Tabii gitti, birazdan gelecek. Şimdilik o yüzden ben size göstereceğim ne durumda olduğumuzu. Depoyu iyice istediğimiz şöyle. Depoyu iyice istediğimiz kıvama getirdik. Şöyle göstereyim. Bu daha ilk kat siyah. Bundan daha böyle ikinci bir kat gelecek. Üçüncü bir kat olacak. En sonunda alüminyumla desenimizi yapacağız. Deseni yapınca da biliyorsunuz böyle bir hale gelecek parça. Zaten deseni yapmayı göreceksiniz. Bugün depoyu bitirmek istiyorum. Pazar günü de bunu siz görmüş olursunuz. Bayağıdır motorla ilgili bir şey istiyordunuz. Bayağıdır koyamıyor olmamın sebebi hem havaların kötü olmasıydı hem de aklımızdan böyle değiştirme fikri olmasıydı. En baştan başlayıp size bu sürecin, çünkü başta çekememiştim. O zamanlar kanalı daha açmamıştık.
Size bu süreci birebir aktarmak istedim. Bir kere daha yapabiliriz. Hem de kendi hatalarımızı düzelterek yaparız. Daha farklı konseptler, daha orijinal şeyler çıkarabiliriz diye düşündük. Bu yüzden tekrar başladık motoru yapmaya. Bütün aşamayı sizlerle paylaşacağız. Tabii ki önceden yaptığımızda dediğim gibi motorla ilgili de bir sürü değişiklik olmuştu. Şimdi onlara dokunmayacağım çünkü o uzun sürüyor. Bu yaz motoru kullanmak istiyorum artık. Yani de daha çok kullanacağım bu yaz. O yüzden motorla uğraşırken bir ay, bir buçuk ay yatsın istemiyorum. Bugün mesai saati bitti. Herkes işini gücünü bıraktı. Tuğberk de ben de. Ve bununla uğraşıyoruz. E, hobi olduğu için tabii iş zamanı değil, boş zamanlarda uğraşabiliyoruz. Bunu tam zamanlı yapsaydım, sabahtan başlayıp akşama getirseydim çok daha kısa sürede bitirebilecektim ama acelemiz yok. Yavaş yavaş güzel güzel yapacağız. Videosunu çekeceğiz size. E, yaptıkça aktaracağız. Evet arkadaşlar, şimdi siyahın üzerine bu eskitme görüntüsünü, yani desenini işledim. Bakın bu kullandığım kağıt. Şöyle siyah. Maalesef yaparken gösteremiyorum şu an. Yaptıktan sonra gösteriyorum. Girintiler, çıkıntılar şu an pek belli olmuyor ama bu beyaz noktaları görüyorsunuz. Islak boyanın üzerine, ıslak siyah boyanın üzerine e, basınca bu kağıdı basıp çekince yapışıp kaldırıyor bir bölümünü. Bu da sanki metal hasar görmüş görüntüsünü yaratıyor. Aynı bunun gibi. Bunun üzerindeki çıkıntılara falan bakınca metal hasar görmüş de o yüzden böyle karartılı gibi görünüyormuş gibi gösterecek. Ee, gümüş yani alüminyum rengini yapınca daha iyi anlaşılacak. Tuğberk yokken yaparken çekemeyeceğim için Tuğberk'i bekledim bunu yapmak için. Şu oyuklar falan bilerek yaptığımız şeyler. Nasıl yapıldığını size anlatmıştım. Plastik parçalarda oyuklar daha net görünüyor. Çünkü boyayı kaldırmak falan daha kolay. O yüzden yani. Metal parçada şu detayı gösterelim istiyorsan gel. Metal parçada sadece böyle gö- gösterebilirken bakın böyle görüyorsunuz buraları. Bunda bayağı oyuk yani. Plastik parçanın etkisi biraz. Çok yaklaştı mı kamera boyanmaz. Şimdi bezin üzerine böyle bir bakın sıktım. Sonra bezi aldım. Böyle çektiriyorum. Tamam, şimdi bu aşamayı yaptıktan sonra bunu yere koyuyorum. Şimdi bu bir gölgelendi mi bu hasar, pardon. Hasarlar biraz daha ortaya çıksın diyeydi. Şimdi biraz buna benzeteceğiz. Onu da şöyle yapacağız. Uzaktan. Hop.
Hop. Tamam, değil mi?
Tamam, bence de iyi.
Biraz sık ya.
Biraz anlat bari.
Yani şimdi bu çizilmiş etkisini yapmak için fırçaya sıkıp bakın şu köşelere gö- göster. Yaptığınız zaman sanki böyle yere düşmüş, sürtünmüş gibi bir görüntüsü oluyor bunun. Ama aşırı yapınca da çok aşırı kaçmamak lazım. Böyle gözü tırmalıyor yani aşırı yapınca ama bak bu kadarı güzel mesela. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle, bu ilk parttı. Ben bu motoru yapacağım, bitireceğim. Çok uzun sürmeyecek bitirmem. Tahminlerime göre üç hafta içinde bitiririm ben bunu yani. En zor bölüm sele. Benim gözümde bana sorarsanız en zoru. Çünkü e, her, diğer her şeyi kendimiz halledebiliyoruz. Selede yine kendimiz halletmeye çalışacağız. Yani mesela deriyi, deriyi düzgünce dikmek benim yapabileceğim bir şey değil. Bildiğim bir konu değil. E, orada yardım almamız gerekecek falan filan. Onları da çekeceğiz. Bu bölüm birdi yani bu şekilde. Videoyu beğendiyseniz aşağıya yorum yazmayı, motora dair beğenmediğiniz şeyleri söyleyebilirsiniz. Ha, bu bir şey değiştirmez. Çünkü ben motoru aynen yapmaya devam edeceğim kafamdaki gibi. Nitekim ilk başta yaptığımda da beğenmeyen çok insan vardı. Beğenen de çok insan vardı. E, bu motorda yine aynı şekilde olacak. Önemli yanı farklı bir şey olacak. E, kendini öne çıkaracak diyeyim. Amacım bu. E, kanalımıza abone olmayı unutmayın. E, bu artık düzenli gelecek diye umuyorum. Bir süredir dediğim gibi bu kafamda bunu yeniden yapmak olduğu için motora dair videolar yapmayı bırakmıştım. Şimdi tekrar başlıyor. Bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.